Birçoğu en pahalı, istikrarlı ve güçlü dünya para birimlerini iyi biliyor. İngiliz sterlini, İsviçre frangı, A B D doları, Avrupa eurosu ve diğerleri. Bu para birimleri, daha doğrusu onları üreten ülkeler liderlik etmekteler. Peki ya değerlendirmeyi ters çevirir ve en ucuz para birimleri listesine bakarsak, onların isimlerini ve nerede dolaşımda olduklarını kim biliyor? En ucuz para birimlerinin listesi her gün değişiyor ve ülkelerdeki hem de tüm dünyadaki ekonomik durumun keskin değişimiyle en ucuz para birimleri listesinde kimin liderlik ettiğini belirlemek yeteri kadar zor. Bununla birlikte belli bir dizi ve devalüe edilmiş milli para birimlerinin listesi ayırt edilebilir. Bu nedenle dünyadaki en ucuz on para biriminin lira ve dolara karşı oranını gözden geçiriyoruz. Kamboçya Riyeli, Güneydoğu Asya'daki monarşik Kamboçya Devleti'nin para birimi. Para birimi bin dokuz yüz elli beşte Çin Hindi piyastırının yerine geçmiştir. Riyel başlangıçta düşük bir para birimiydi ve yabancı para birimlerini tercih etmeye karar veren yerel halk arasında bile popüler değildi. Bugün Kamboçyalıların çoğu para birimi olarak Amerikan dolarını kullanmayı tercih ediyor. İkinci fakir Güney Amerika ülkesi Paraguay, felakete yol açan ekonomik bir durumda enflasyon, yolsuzluk, düşük eğitim, yoksulluk sınırının altında yaşayan çok sayıda insan, iş eksikliği ve bunun gibi Paraguay'dan pamuk ve soya fasulyesi ihraç olunuyor. Ama bu ülkeyi geçindirmek için pek yeterli değil. Laos kipi bu listede devalüe etmemiş. Başından beri düşük bir değerle bırakılmış tek para birimi. Ayrıca bin dokuz yüz elli iki yılında piyasaya sürülmesinden bu yana para birimi dolara karşı güçlenme göstermiş ve bugüne kadar performansını arttırmaya devam ediyor. Yüksek enflasyon, artan yoksulluk ve haydutluğun refahı nedeniyle Afrika ülkesi Gine'nin para birimi çok düşük bir kur oranına sahip. Altın, pırlanta, alüminyum gibi doğa hediyelerini göze alırsak bu ülkenin para biriminin daha yüksek bir değere sahip olması gerekirdi.
Sierra Leone, Afrika'da yerli para biriminin değerinde de kendini gösteren birçok ciddi deneyimler yaşamış çok fakir bir ülke. Yakın geçmişte ülkede savaş olmuş, ölümcül Ebola virüsü hüküm sürmüştü. bir Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Özbekistan Cumhurbaşkanı kararnamesi ile bir ila bin arası kupon arasında modern sum piyasaya sürüldü. Para politikasının serbestleşmesinin sonucu olarak beş Eylül iki bin on yediden bu yana A B D dolarına göre toplam döviz kuru bir A B D doları sekiz bin yüz arasında ve tahmini bir A B D doları başına sekiz bin ila sekiz bin yüz elli sum arasında değişiyor. Endonezya, Güneydoğu Asya'da ekonomik olarak istikrarlı ve gelişmiş bir ülke olmasına rağmen para birimlerinin değeri çok az. Ülkenin idari organları milli para birimini güçlendirmek için tüm önlemleri alıyor. Ancak şu an için bu önlemler sadece anlamsız değişikliklere yol açıyor. Dünyanın üçüncü en zayıf para birimi Vietnam dongu. Vietnam, merkezleşmiş ekonomiden piyasa ekonomisine geçen zor bir reform süreci geçiriyor. Bu nedenle şu anda ülkenin para birimi değerini kaybetmiş durumda. Uzmanlar Vietnam hükümetinin doğru yolda olduğunu ve yakın zamanda Asya komşularını yakalayabileceklerini söylüyor. Dünyadaki ikinci en ucuz para birimi İran Riyali. Devalüasyonu bin dokuz yüz yetmiş dokuzda belirsiz koşullardan dolayı birçok şirketin ülkeyi terk etmesiyle İslam devriminden sonra başladı. Sonrasında İran-Irak Savaşı ve ülkenin nükleer programından ötürü yaptırımlar geldi. İran hükümeti vatandaşlarının yabancı para birimlerine olan erişimini de kısıtladı ve bu durumda kara borsanın hareketlenmesine yol açtı. Tüm bunlar ekonomiye zarar verdi ve paranın değerini yüzde dört yüz kadar azalttı. iki bin on beş yılında İran hükümeti A B D, Fransa, Birleşik Krallık, Çin, Rusya ve Almanya ile yaptırımların hafifletilmesi şartıyla bir nükleer antlaşma imzaladı. Bu anlaşma ekonomiyi hafifletti ve daha istikrarlı bir hale getirdi. Ancak iki bin on sekiz yılında A B D İran'ın nükleer programına devam ettiğini iddia etti. Yaptırımlar daha da ağırlaştı ve ülkenin dünya emtia piyasalarına olan erişimini kısıtladı.
İran, yıllık gelirinin yüzde altmış dokuzunu oluşturan petrolü dışarıya satamaz hale geldi. Bu durum milli bütçesinde kritik bir açığa sebep oldu. Mayıs iki bin yirmiye kadar İran hızla artan enflasyonla karşı karşıya kaldı ve para birimi yüzde altı yüz değer kaybetti. Bu yüzden hükümet riyalden tümene geçti ve görünür değerinden dört sıfıra attı. Örneğin eski on bin riyali bir tümene eşit. Bugün dünyanın en ucuz para birimi Venezuela bolivarıdır. Covid on dokuzdan olumsuz yönde aşırı etkilenmiş ve bu yüzden iki bin yirmide değeri rekor seviyelere düşmüş. Bu para birimi aynı zamanda dünyanın en çok enflasyona uğramış olanı. Bolivar'ın değişikliği yirmi Ağustos iki bin on sekizde gerçekleşti. Bunun ana sebebi her gün artan yüzde sekiz yüz otuz bin oranındaki hiper enflasyon. Eski banknotlar bir yeni V E S başına yüz bin eski V E F banknotlarına değiştirildi. Nominal değerlendirmeye kadar bir A B D doları iki yüz kırk sekiz bin dört yüz seksen yedi V E F'e eşit. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.